Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Oruçlunun iftarını açtıktan sonra yapacağı dua. Zehebe zeme'e ve btelletil uruq ve sebetel ecru inşaallah. Kuruluğun gitmesiyle susuzluk gitti, damarlar ıslandı. Yorgunluk ortadan kalktı ve Allah'ın izniyle ecir sabit oldu. Bu hadisin kaynağı Ebu Davud 2-306 ve diğerleri, bakının Sahih-i Cami 4-209. Allahümme inni es'eluke bi rahmetike lleti vasi'at kulle şeyin en tagfirli. Allah'ım her şeyi kaplayan rahmetinle beni bağışlamanı dilerim. İbn-i Mace 1557 Abdullah bin Amr, Allah ondan razı olsun, duasında Hafız İbni Hacer Hasen olduğunu söyler. El-Ezkar bakınız şerhi 4 3 342. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.